Değerli dostlarım, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle son günlerde bayağı gündem olan Threads sosyal medya mecrasının Twitter tarafında yankı bulan etkilerini ve bu etkiler doğrultusunda Elon Musk tarafından gelen tepkileri ve bu durumun borsaya nasıl yansıdığını birlikte inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Size şöyle bir makale göstermek istiyorum. Makalenin linkini video açıklamalarına bırakacağım. Detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bu makalede Meta, biliyorsunuz Facebook'un yeni ismi Mark Zuckerberg Metaverse akımından etkilenerek şirketin ismini değiştirmişti. Daha sonrasında Threads isminde bir sosyal medya uygulaması çıkardılar değerli arkadaşlar. Instagram'la bağlantılı Twitter'a benzer bir uygulama bu. Bilindiği üzere çok fazla haber etkisi yarattı. Oldukça trend bir konu haline geldi kısa zamanda ve şu an sosyal medya platformları arasında en kısa sürede bir milyon kullanıcıya ulaşan ve bu sayıyı geçen ilk sosyal medya platformu olarak da tarihe geçmiş bulunuyor. Tabii söz konusu Twitter olunca akıllara Tesla C E O'su Elon Musk da geliyor. Bu makalede biraz bu konuyu ele almışlar ve buradaki bazı anlatımlar ilginizi çekebilir değerli arkadaşlar. Bu metin üzerinde çok fazla vaktinizi almayacağım. Bu olayların, bu tartışmaların Meta ve Tesla gibi hisse senetlerine nasıl etkilediğini bir izleyelim. Şöyle bir borsadaki teknik görünümlere bakalım değerli arkadaşlar. Zaten hali hazırda takibimizde olan Meta hisse senedinin görüyorsunuz teknik çizimlerini daha önceden yapmıştım ben. Hemen onunla ilgili çıkan haberlere de bakıyoruz. Bakın Threads uygulaması oldukça yer bulmuş. Threads'i açan Meta'ya dava açmakla tehdit etti Twitter diye. Biraz önce gösterdiğim makalede detayları bulacaksınız. Ve bu durum karşısında haftalık grafiğimize bir bakalım. E, bu olaylar zaten geçtiğimiz hafta içerisinde meydana geldi ve Meta'nın haberle beraber bir yükseliş kaydettiğini görüyoruz. iki yüz seksen beş dolardan iki yüz doksan sekiz dolara doğru bir hareketi söz konusu olmuş hafta içerisinde. E, ve bu bölgenin önemli bir bölge olduğunu zaten daha önceden de çizmiştim. Şurada bir direnç oluşumu, satıcıların bu bölgeye yerleştiğini daha önceki hareketlerden görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Burada bir direnç bölgesi olduğunu belirtmek istiyorum. Bu buradan olmaz. Birkaç hafta içerisinde belki üç yüz dolarların üzerine de geçebilir. E, şu bölgede de bakın hızlı bir iğneden sonra aynı hafta düşüş gerçekleşti.
E, burada da buna benzer bir düzeltme beklentim var. Bu hisse senedi seksen sekiz buçuk dolarlardan soluksuz gelmiş. Bakın bu haftalık grafiğe göre e, neredeyse üç yüz dolara gelmiş. üç kattan daha fazla bir yükseliş göstermiş. Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana değerli arkadaşlar devam eden bir e, dik bir yükseliş trendi var. Bu yeşil alandaki iki yüz doksan üç yüz altı dolar aralığında kapanış elbette olacaktır. Burada zaten girişinde bir kapanış söz konusu. E, bu üç yüz altı üzerine geçilip de haftalık kapanış izlersek, şöyle bir iğneden bahsetmiyorum. Bakın e, kapanış olması durumunda tekrar bir üst seviye olan üç yüz elli sekiz üç yüz seksen dört dolar bölgesine doğru bir hareket gelir değerli arkadaşlar. Ve bu gelirse de şu aşağıdaki fiyatlamaları e, bir daha göremeyebiliriz. Devamında peki e, şu an o oluşmuş değil. Herhangi bir kırılım veya işte kapanış söz konusu değil. E, ama şu an e, özellikle teknik olarak beklentiler e, buradan bir satış yeme durumu oluşabileceği yönünde. Bakın e, teknik göstergelere de baktığımızda e, R S I aşırı alış bölgesinde ve uyumsuzluklar oluşmaya başlamış. Bakın tepelerin birbirine yakınlığını ve burada da yükselen tepeleri görüyoruz. M A C D göstergemizde bir sat sinyali oluşumu söz konusu. O yüzden bunlarla birlikte değerlendirdiğimizde Meta hisse senedinde kısa vadede ben düşüş bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu paylaşmak isterim dostlar. Düşüşler iki yüz kırk altı iki yüz otuz bölgesinde bir talep bölgesi var. Buralarda karşılanabilir. Burada tutunamadığı takdirde hemen altında yüz altmış sekiz yüz elli beş dolar bandında bir destek hattı söz konusu. Bu bölgelere gelmese de iki yüz otuz iki yüz kırk aralığına doğru bir düşüş izleyebiliriz. Meta'da buradan dönüş olduğu takdirde değerli arkadaşlar. Meta ile ilgili teknik anlamda söyleyeceklerim bu kadar. Tesla hisse senedini de bir inceleyelim. Tesla'da biliyorsunuz düşen hattı çizmiştik daha önceki incelememizde. Dostlar bakın şuradan gelen bir düşüş hattı söz konusu. Bu geçtiğimiz hafta itibariyle de e, bu hattın test edildiğini net bir şekilde görüyoruz ve şöyle bir ters çekiç haftalık mum kapatmış. Mum formasyonları tarafında olumsuz bir görüntü demek. E, buradaki fiyatların da biraz gerileyeceği anlamına geliyor. Tabi sadece mum formasyonuyla değerlendirmemek gerekiyor bu durumu değerli arkadaşlar. Bir de düşüş trendi takibimiz var ve düşüş trendinin direnç bölgelerinden birisiyle birlikte yine direnç hattının oluşturduğu satıcıların bol bol bulunduğu fiyat aralığına girmiş bulunuyor ve gördüğünüz gibi Güzel de bir satış tepkisi almış Tesla hisse senedi iki yüz seksen beş dolar bandından ve haftayı iki yüz yetmiş dörtte kapatmış. Şimdi burada da Meta'da olduğu gibi e, sert bir yükseliş trendi izledik ve bunun sonucunda göstergelerde Meta'daki gibi çok fazla aşırı alım seviyelerinde değil şu an, bakın. Onu da belirtmek isterim. E, R S I'da özellikle ve M A C D'de de herhangi bir sat sinyali oluşmamış. Yani Tesla ile alakalı göstergeler çok net bir şekilde dönüş işareti vermiyor ama e, hem mum formasyonu bakımından hem de e, direnç seviyeleri bakımından hem düşen trendin direnci hem de bu bölgedeki arz bölgesi sebebiyle buradan bir e, kısa vade, orta vade yine bir dönüş izleyebiliriz. Ama bu haftalar içerisinde şuranın yukarıya doğru yükselişinin devamı söz konusu da olabilir. İğneli hareketler de görebiliriz. Bakın şu bölgeler üç yüz on beş dolar seviyelerini iğneleyip dönebilir. Veya buradan bir kırılım izleyip tekrar düzeltme hareketine de girebiliriz. Bunu önümüzdeki haftalarda hep birlikte izleyeceğiz ve, ve bu Threads Twitter savaşı da e, özellikle Elon Musk'ın ön plana çıkması sonucu da e, biliyorsunuz direkt olarak Tesla'yı etkiliyor değerli arkadaşlar. Ve tabii olayların direkt muhatabı olan Twitter hisse senedine de bakmadan geçmeyeceğiz. Burada düşüşü kıran bir Twitter vardı. Geçtiğimiz haftalarda kapanışı yaptı. Sonra tekrardan bir hızlı yükseliş ve haftayı kırmızı kapattı. Geçtiğimiz hafta içerisinde de yükseliş ve e, hacimli bir mum bıraktı açıkçası. Tesla'ya ve Meta'ya göre e, oldukça güzel bir performans izledik Twitter hisse senedinde değerli arkadaşlar. Burada da tabii yükseliş trendi içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz kısa vadede Twitter için. Ama önümüzde ufak ufak dirençler olacak. Tabii şimdi Twitter için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Tesla'da bu düşen trendin kırılmadığını gördük. Zaten Meta hisse senedinde dik bir yükseliş trendi söz konusu. Onların yanında haftalık kapanışlara baktığımızda son haftaya nazaran bu Threads Twitter tartışmalarının içerisinde en iyi performans gösteren Twitter tarafı olmuş. Bunu da belirtmek isterim değerli arkadaşlar. elli yedi altmış bir seviyesi e, hedef olacaktır. Bundan sonra e, bu bölgedeki direnç seviyesinin geçilmesiyle de yetmiş yetmiş üç ve tepede yetmiş altı seksen bir dolar bandına doğru bir hareket izleyebiliriz. Şuradaki düşüş trendini bitirdiğini işaret ediyor bize Twitter hisse senedi. Herhangi bir olumsuz durum göstergelerde de henüz yok değerli arkadaşlar. Burada da her şey yolunda görünüyor. Tabi belli olmuyor bu işler. Yine önümüzdeki hafta içerisinde bu tartışmaların sonucunda neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Sizlerden gelen taleplere göre tekrardan e, inceleme yapabiliriz değerli arkadaşlar. Bunları da video altına belirtirseniz mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım e, sizler için faydalı bir video olmuştur. Amerikan borsaları, BIST yüz, altın, gümüş, emtialar ve kripto paralarla ilgili inceleme taleplerinizi ve sorularınızı video altında linkini bıraktığım ücretsiz Telegram grubuna gelerek sorabilirsiniz ve videoların altına da tabii sorabilirsiniz. Her yoruma cevap veriyorum. İçeriklerin devamı için lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın değerli arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olur ve bildirimleri açarsanız da yayınladığım videolardan anında bildirimlerle haberdar olup hızlıca izleyebilirsiniz. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.